ArtNouva Sanat Fuarı'nın son gününün ilk röportajını bugün Hilal Çamlıca'yla, ressamla yapacağız. Dolaşırken böyle iç dünyasından izler taşıdığını fark ettiğimiz resimler üzerine sohbet ederken bu sohbetin sizlere de aktarılmasını düşündük ve merhaba, tebrik ediyoruz öncelikle.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Sizi tanımak isteriz. Sonra resimlerinizin hikayesini dinlemek isteriz.
Tabii ki ben Hilal Çamlıca, Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünden mezun oldum 2019 yılında. Ve okuldan sonra hani bir dönem modellik yaptım ve sanattan kopamadım bir şekilde. Hani anlatmak istediğim çok şey vardı kendi içimde. Ve resim yapmaya karar verdim tekrar. Bu süreçte sergi açtım, bir iki katıldığım fuar oldu. ArtNova da bunlardan bir tanesi.
Bu ilk fuar değil sizin için o zaman.
Yok değil ama hani yeni döndüm diyebilirim. Böyle biraz karanlık ama hani iç dünyası dediği gibi beyefendinin iç dünyamı yansıttığım resimler yapmayı seviyorum.
Hani o fark ettirdi ilk etap.
Böyle renkleri kullanmayı seviyorum. Aynı zamanda bu siyah lekeleri de çok seviyorum. Böyle değişik kompozisyonlar yaptım. İncelemek isterseniz hani birin üzerinden konuşabiliriz.
Sadece sizin iç dünyanız değil de sanki biraz toplumun da iç dünyasını yansıtıyor gibi izler var.
Evet, evet.
Mesela bu resimde hem kadın erkek figürü var ama bir böyle yine sıkışmışlık görüyorum. Doğru mu yorumluyorum bilmiyorum ama
Ya evet, hani gündemin getirdiği o şey de var hani içimde, o karanlık ya da nasıl diyeyim, bunları atmak için de biraz yapmaya çalıştığım şeyler var. Anlatmak istediğim şeyler var. Bilmiyorum.
etkisi oluyor mu?
Etkisi oluyor kesinlikle.
Mesela bir şeye isyan ettiniz, yaşanmış bir olayı bir izlediniz sizle ilgili veya başka bir şeyle ilgili.
Evet.
Kendinizi o resme verip resim bittiğinde oh be rahatladım diyor musunuz? Yani resimlerin biraz da terapi yönü var ya. Kaçak misafirimiz var.
Evet öyle. Bu da benim kızım.
Merhaba. Hoş geldin.
<laughs> Evet.
El salla, el salla.
Hadi el sallayalım oraya.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Evet.
Bu da benim kızım, öyle geçeriz.
Harika. Yani gerçekten kızınız da bunda da bir ressam izi var zaten. Hevesli belli.
Evet, evet öyle. Çok heveslidir.
Evet, bunlar bir tane de portre mi var demiştiniz?
Bir de tuvallerim var o tarafta.
Tam tuvaller. Onlara da bakabiliriz.
Tuvallerim biraz farklı. <laughs>
Evet, onlarda biraz farklı izler varmış. İkisi değil mi?
Evet, bu ikisini yaptım şu an için. Yine soyut çalışmayı seviyorum.
Hı hı.
Devam ediyorum bu şekilde ama renkleri kullanmayı da seviyorum. Bu aslında benim için bir manzara resmi.
O bahsettiğiniz siyah olayı burada da var yine.
Evet, siyah var. Ya burada biraz yok ama burada da hani böyle bir ayrışma Anlatmayı istedim. Renkleri kullanmayı yine çok seviyorum. Bu da farklı bir resim oldu benim için.
Evet, biraz daha renkli, daha soyut.
<laughs> Daha renkli, daha soyut.
Buradan sanatseverleri buradan renkli karşılayıp sonra iç dünyasına yan tarafa götürüyorsunuz herhalde.
Tuvallerim bu şekilde. <laughs> Evet. <laughs> Böyle gittikçe şey gibi oluyor, hani daha bilinçaltıma iner gibi oluyor benim için bu yaptığım resimler. Onlar o şekilde, bunlar bu şekilde. Yani ikisi de benim resmim. Hani kiminin görüşüne göre hepsi nizami olmalı ama bilmiyorum, ben onu da çok savunmuyorum.
Tabii ki.
Yani bence eleştiriler değil, yani eleştiriler resmi değiştirmez ama resim eleştirileri değiştirebilir. Yani ben buna inanıyorum açıkçası. Güzel bir laf.
Güzel bir manifesto.
<laughs>
Resim eleştirileri değiştirebilir ama eleştiriler resimleri değiştiremez diyor Hilal Hanım.
Evet, yani ben kendi yarattığım etkide hani yani insanlarla buluşmayı seviyorum, hani böyle yani onları anlayacak insanlarla buluşmayı seviyorum. Hani herkes anlamak zorunda değil, yani beğenmek de zorunda değil ama yani benim işlerim bunlar.
İşte bu fuarların özelliği de ressamını bulup onlardan direkt hikayesini dinlemek, işte ne hissettiğini, nasıl yaptığını öğrenmek, o da bizim için avantajlı oluyor.
Evet. Yani
Ankaralı sanatseverlerin de zaten ilgisi var fuara da.
evet.
O anlamda siz de bilgi alışverişi, ruhsal bir alışveriş yaşıyorsunuzdur herhalde gelenler.
Ya tabii ki öyle, hani kesinlikle yani çok faydalı buluyorum bu fuarları. Çünkü kim neler yapıyor, hangi tekniği kullanmış, yeni şeyler görmek, hani bunlar insana çok şey katıyor gerçekten. Bunları düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok sağ olun, çok memnun oldum.
Tanıştığımıza da memnun olduk. Başarılar dileriz.
Sağ olun.